Günaydın, günaydın canlarım. Evime, gönlüme hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet canlarım, sabahtan beri bir saattir sokaktayım, kapının önünde. Mobilya gelecek dedi oğlum. 5 dakikaya dedi. Çıktım ama ben çıkana kadar onlar gelmişler. Mobilyayı kapının önüne bırakmışlar yukarı, üst kata. Ben de bilmiyorum tabii. Güneşte oturdum, azıcık güneşleyeyim, E vitamini alayım dedim ama. Ama tam E vitamini aldı. Başım ağrıyor, başıma güneş geçti canlarım. Evet canlarım, beni takip etmeyi unutmayın, beni desteklemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi ne yapıyorum? Biraz <clears throat> harcım vardı dolapta. Krep için. Onu tamamlamamıştım. Kahvaltıya onu tamamlayayım. Sonra da arkadan buralara yağ çözücü sıkacağım. Yemek pişirince tabii ki yağ çözücü gerekiyor. Birazcık mutfağa yağ çözücü sıkacağım canlarım. Şuraya koyayım onu. Bir taraftan da salatamı karışık salatayla beraber tüketirim. Domates, maydanoz, salatalık. Canlarım şunu bitireyim. Yapayım da. Buraya da çorba ayırmışım kendime ama bunu şu küçük tavaya koyayım da. Akşamüstü ısıtır da yerim çorbayı. Canlarım. Şöyle koyayım. Şimdi bir kaşık yardımıyla 14 yaşında kız çocukları kaçıyorlar. Bir hırsız bir çocukla herhalde motosiklet bilmem ne çalıyormuş. Oğlan hırsız, kızı dövüyormuş çocuğu. Okulu bırakmış, açık öğretim okuyormuş herhalde. Kız çocuğu. Düşünün, almış kaçırmış. Böyle bir hırsızdan ne olur? Ne köy olur, ne kasaba olur. Hiçbir şey olmaz. Adı üstünde hırsız. Canlar. Ay.
Biraz kalınca yapayım da hemen ne olacak bitsin. Kendime değil mi? Kalınca kalınca yapayım canlarım. Neredeymiş bu? Akşam bir tane bir canlı bir kadın, benim yaşlarımda bir kadına denk geldim. Ne dese beğenirsin <laughs> takipçilerine. Orada takipçilere diyor ki beğeni atmayana diyor hakkımı helal etmiyorum diyor. Ben burada diyor zaman kaybediyorum. Düşün. Açma o zaman. Açma o zaman, kimseyi mecbur edemezsin değil mi? Mecbur edemezsin. Beğeni atmıyorlarsa açma. Kapat. Niye uğraşıyorsun? Kimse kimseyi mecbur edemez. Beğeni atmıyorlarsa tabii canlıda bir tek destek beğeni biliyorsunuz. Canlının kazancı yok. Yani açmayı verirsin. Mecbur değilsin. Kimse kimseyi zorlamıyor. Atmıyorlarsa beğeni boşu boşuna durma. Ben o kanıdayım. Yani akşam mesela benim akşam 9'dan sonra takipçi az oluyor. Ben de azalınca uğraşmıyorum, kapatıyorum. Niye durayım ki? 10 kişi izliyor. Orada birkaç kişi yazıyor. O zaman kapatıyorum canlarım. Niye durayım? Boşu boşuna durmuyorum. Kapatıyorum. O kadına da buradan sesleniyorum. Hesabının ismini de okumadım. Kimse kimseyi mecbur edemez. O zaman kapat canlı yayın. Niye uğraşıyorsun? Ama orada kimseye de size hakkımı helal etmiyorum diyemezsin. Çünkü isteyen izler, isteyen izlemez. Yani kimse mecbur değil bence. Kimseyi mecbur tutamayız. Yani izleyenden de izlemeyenden de Allah razı olsun derim. Takip edenden de. Kimseye o hakka sahip değilim. Onu diyemem. Öyle bir hakkım yok zaten. Yani YouTube'da izleniyorsan, şansına sana destek veriyorlarsa şansına Allah razı olsun demen lazım. Tamam, kötü yorum yapıyorlarsa kötü yorum. O zaman ne yaparsın? Engellersin, olur biter yani. Onun da kolayı var. Engellersin, biter. Kimse kimseye ama sen bana bunu yapmak zorundasın diyemez canım. Biz bir YouTuber olarak böyle bir hakkımız yok yani. Yok. Ama işte kendini bilmeyen insanlar pek çok var gerçekten. Menfaatçi, kendini bilmeyen, nankör, nankörler, gerçekten nankörler. Çoğu da YouTuber var. Yani gerçekten çok izleniyorlar. Videoları, takipçileri az ama videoları izleniyor. Çoğu kişi dedikoduyu seviyor. Nerede dedikodu var? Onlar orada İzliyorlar, izliyorlar ve o izledikleri kişi onlara dönüp de mesajına bakmıyor bile. Mesajlarında ne bir kalp atıyorlar, ne bir bakıyorlar, uğramıyorlar bile. Uğramıyorlar yani. Uğramadıkları apaçık açık. Ama bizim insanlarımız var ya, yine onların dibinden ayrılmıyor. Bunların meraklısı. Hiçbir mesajlarına cevap yok. Bakıyorum hiçbirine cevap vermiyorlar. Yani takipçileri insan yerine koymamak bu. İnsan yerine koymuyor. Ama çoğu kişi de bunun farkında değil tabii. Yine de onları izlemeye devam ediyorlar. Sonra da canlıda bana beğeni atmadın diye oradan ver yansın yapıyor. Ver yansın yapıyor. Beğeni atmamış diye. Canlar. İşte öyle. Beğenenden de beğenmeyenden de Allah razı olsun. Yani ne diyelim? Yapacak bir şey yok. Olursa olur, olmazsa olmaz. İnsanlara size hakkımı helal etmiyor muyuz diyeceğiz. Mecburlar mı? Yok. Kimsenin mecburiyeti yok. Yok.
Şunu aktarayım. Pişmiş mi? Bakayım da. Pişmiş daha. Şunu da. Vallahi başıma güneş geçti. Başım çok ağrıyor dışarıda. Aa, evde serin. Ben burada ara sıra elektrikli soba yakıyorum canlarım ya. Ev serin. Gerçekten evler serin. Soyayım şu salatalığı da. Bıçakla yarısı çöpe gidiyor da. Ben de şu aparatla soyuyorum canım. Sabah toruncuğum kreşe gidiyordu. Biraz hastaydı. Bana bıraksalar ama bırakmıyorlar. Yine de gönderiyorlar. Dün biraz rahatsızdı. Bendeydi biliyorsunuz. Biraz rahatsızdı toruncuğum. Ama bırakmadılar. Bana bıraksalar da ağlıyordu sabah giderken. Bazen giderken ağlıyor. Babası götürürken. Annesinden ayrılınca ağlıyor. Mecbur anne işe gidecek. Yapacak bir şey yok. Anlarım. Anne işe gidiyor. Bir taraftan da doğruyu kahvaltılığını. Tek sevdiğim şey domates, maydanoz, salata yani. Başka çok şey sevmiyorum. Dolapta kıvırcık da var. Salatalık attım ağzına. Bizim Güllü kahvaltı hazırlarken salamları, sucukları yiyor diye salamları. Sonra CC de ona obur hepsini ağzına dolduruyor diye. Ona oradan konuşuyordu. Güllü'nün takipçilerini aldım. Akşam canlı açmış. Bakıyorum o da geçiyor canlı bölümünde. Kulakları ağzında orada gülmekten. Bir de şeyi gösteriyor. Ay unuttum bunu da.
<clears throat> Bir yüzük yüzük böyle antika gibi bir yüzük gösteriyor takipçilere. Dinlemedim. Ne diyor bilmiyorum, yüzüğü göster. <laughs> Kendi kendime güldüm. Takipçilere yüzük mü hediye ediyorsun ha CC? Evet. <laughs> Onlara yüzük mü hediye ediyorsun? Kendi kendime öyle dedim. Eder mi ya? Onlar kıra kırk yara. Yemen'den bana yazıp duruyor. Bir çocuğumuz yine yazmış. Yine mesajını okudum. Bugün de Cuma mesajının altına yazmış. Yani açız diyor. Bilmem ne diyor. Ama biz ne yapacağız ki? Ben Türkiye'de ben ne yapabilirim? Oraya WhatsApp numarasını koymuş. Her yazana WhatsApp numarasıyla her yardım isteyen kişiye para gönderemeyiz. Çünkü neden derseniz dolandırıcı olduklarını biliyoruz. İnsanların biraz da böyle kapalı insanların birazcık merhametini kullanmaya çalışıyorlar. Emin değilim, yine günahını almayayım da. Belki de zor durumdadır. Çoğu dolandırıcı insanların merhametini kullanıyor ya canlarım. Onun için hiçbir şeye emin olamayız. Sürekli yazıyor yazıyor da. Durumu bozuksa da kirayı veremem diye. Yapacak bir şey yok. Biz ne yapalım ki? Biz Türkiye'deyiz. Yemen hükümeti bunlarla ilgilenmesi lazım. Ben onu bilir, onu söylerim. Bizim ülkemizdeki yoksullara gerçekten yani biliyorsunuz yetim maaşı bağlanıyor. Artı ev olmayana kira, boşananlara, çocuklara bir ödeme yapılıyor, annelere. Kira parası da ödüyor devlet. Bizim ülkemizde bunlar var. Sonra Deniz Feneri falan devamlı kaymakamlık 3 ayda bir erzağını desteğini veriyor A'dan Z'ye. Bizim ülkemizde destekler var vatandaşına ama orasını bilemem. Yemen'in durumunu çok fazla bilmiyorum. Devletin insanların yanında ne kadar oluyor, ne kadar insanlara destek veriyor, halkını, fakirini ne kadar gözetliyor onu bilmiyorum canlarım. Şimdi ne desem yalan söylerim. Ama WhatsApp'tan yardım isteyen, arayan insanlara, WhatsApp numarası yollayanlara destek Verilmez. Çünkü her yer dolandırıcı, üçkağıtçı. Her taraf böyle. Biliyoruz böyle olduğunu. Kardeşlerim aç diyor. Kardeşlerin açsa buradan o çocuğumuza da sesleniyorum. Eğer gerçekse ama gidin kardeşlerin sığınma evine şeye gidin yani çocuk esirgemeye ver kardeşlerini. Devlet baksın yani. Kiralarda aç niye tutuyorsun çocuğunu? Her ülkede çocuk esirgeme kurumu var. Sığınma yerleri var devletin. Yani bunun kolayı var. WhatsApp numarasını yollayan yani dolandırıcı diye düşünüyorum ben. Kimse o WhatsApp numarasıyla kimseye yardım etmez. İran'daki YouTuber'lar yapıyor. Video çekiyorlar. Zaten kendilerini görüyoruz. Dağda, bayırda, çadırda yaşıyorlar ama bazen de onlar için diyorlar ki gündüz video çekmek için çadırlara çıkıyorlar. Akşam evlerine döndüklerini söylüyorlar. Bazıları için gerçekten böyle söyleniyor. Hepsi WhatsApp numaralarını bayrak bayrak yazıyorlar destek için. İnsanların merhametini kullanıyorlar tabii ki. Yani bunları çok gördük. Çok gördük bunları. Türkiye'de öyle görmedim ben Türk halkının videolarında WhatsApp numaralarını yazıp da yardım isteyenleri görmedim. Bizim YouTuber'larda gerçekten görmedim. Ama bizim ülkemiz zaten destekliyor, biliyorum. Belki oralarda da destekliyorlardır. Hiçbir bilgim yok ki. Bilmeden konuşuyorum. Bilmeden konuştuğum için şimdi devleti orada karalayamam. Her ülkede destek var. Ben öyle biliyorum. Tamam, bir tek yardım edecek ülke şu anda Gazze. Ama Gazze'ye de biliyorsunuz yardım tırları girmiyormuş. Oraya da zaten yardım tırları girdiği zaman ilk başta destek verecek olan ülke Türkiye zaten veriyor da sınırlı giriyormuş sanırım. Sınırlı salınıyormuş. Destek verecek ülke orası. Başka savaş olmayan ülkeler gidin kardeşlerinizi devlete, evlerine yerleştirin. Devlet bakıyor, okutuyor, hepsini yapıyor. Yani. O çocuğumuza tavsiyem bu. Devlet bir güzel baksın, kendi de gitsin sığınma evine. Kaç yaşında bilmiyorum ama kendi de gitsin oraya. Hazır devlet bakar ki gidin oralara.
Bizim devletimizden Allah razı olsun. Bakıyor fakirine, bakıyor, destekliyor. Ama bizim devleti de <laughs> söyleyemedim. Dolandıran kişiler çok fazla. Boşanıyorlar, maaş alıyorlar. Burada da onlar var. Burada da böyle devletin parasını çalanlar var işte. Türkiye'de de böyle. Çok bunları bilip de şikayet etmek lazım bunları da aslında. Biliyor çok kişi ama hiç oralı olmuyorlar. Aslında vatandaşlık görevi şikayet etmek gerekiyor. Her vatandaşın görevi bu. Bence. Devleti sömürmesinler. Devleti sömürüyorlar, sömürüyorlar. Ne ondan sonra ne? Altın çıktı, dolar çıktı, bilmem ne çıktı. Enflasyon yükselsin. İlk başta bir hırsızları yakalamak lazım da. Hırsızların önüne geçmek lazım. Ya zaten devletin her şeyine şey koyan onlar hırsızlar. Her türlü kötülüğü yapıyorlar. Düşünün yani. Ay. Yapıştırdın mı? Yapıştırdım. Şurada tavam eski diyorum ya. Tavam eski olduğu için. Evet canlar. Tavam eski. Yarın torunlara ne yapayım? Çıtır tavuk yapayım. Çok seviyorlar çıtır tavuğu. Hocamıza da biraz şey yapayım. Sigara böreği. Gözleme de düşüneyim ama hangisini yapayım ne bileyim. Onlara gittiğimde çıtır tavuk yapmadım. Çıtır tavuk yapayım da bir sonraki hafta gözleme yapayım. Onlar çıtır tavuğu özlemiş. Bugünden indireyim. Yukarıdan tavukları indireyim canlarım. Çıtır tavuk yapayım onlara. Sonraki hafta artık gözleme yapayım. Şimdi olsaydım evde yapacaktım. Özlediler. Tamam.
Şöyle ekleyeyim de bunları yağ çözücü şey yapacağım ona. Yağ çözücü diyorlar ya. Şu tavaların siyahını kızgın ya, böyle çıkartıyor diye. Evet. Canlarım. Şöyle beklemesi lazımmış biraz ya. Ben de hemen telle onu şey yapayım. Gidince yağ çözücü alayım markete. Az kalmış. Videolarda gösteriyorlar ya. Valla kızartma yapılan tencere, tava böyle oluyor canlarım. Şey oluyor. Bir de cif döküyor. Üzerine bir de cif dökeyim. Cifle birlikte yapayım. Kadın bir de yağ çözücü sıkmıştı. Arkadan da bir bez örtmüştü üstüne beklesin diye. Ben şimdi öteberi yapayım da bir ara tam tekmil yaparım. Şimdi tavanın sıcaklığına, kızgınlığına, tavayı kızdırmak gerekiyor bunun için. Kızdırmak gerekiyor canlarım. Yağ çözücü. Benim kızın da yağ çözücüsü kalmamıştı. O da unutmasa da alsa eline. Bak kapara yaptı bizi. Şöyle.
Eski tava. Kadın diyor da kayınvalidemin tavası. Kendi tavasıdır. Hepimizin böyle şey kızartma tavaları şeyleri böyle ocakta yağdan böyle oluyor. Utandı herhalde benim demeye ama herkesin evinde oluyor. Olmuyor desek kızartma tavaları bilhassa. Diğer tavalara bir şey olmuyor zaten de. Kızartma tavaların başına geliyor bunlar. Kaç senelik tava bu eski. Yıllardır. Hı. Güzelce yıkadım işte. Tamam. Yine böyle yaptıkça şey yaparım bunu. Ay bunlar da burada şey oluyor. Kayıyor gidiyor. Hı. Dayaklıyorum bunlarla. Şöyle koyayım. Kızımın mutfağı o mutfağında gittiği evde aşağıda. O kadar su terazisiyle ölçü almışlar ki. Kesinlikle musluğun suyu ne oraya gidiyor ne o tarafa gidiyor. Bu tarafa gitmiyor da bu tarafa doğru aşağı gidiyor. Ölçüsünü almamışlar. Yukarısı da öyle. Bu dolapları yapan Bülent diye bir çocuk var. Şu komşunun şeyi oluyor. Amca çocuğu oluyor birinci kattakinin. Hiç yapmamış. Gerçekten hiç güzel yapmamış. Örtüm de dağıldı ama. Neyse. Hiç güzel yapmamış. Yani müteahhitle anlaşma yapmış ama işi hiç güzel değil gerçekten. Ben de aynı mobilyadan şeye de yaptırmıştım. Onu çağırmıştım da. Şeyin üstüne. Ne? Kombinin kombiye altına dolap yaptırmıştım. Baharatlık erzakları koymak için yaptırmıştım ona da. Sonra bir ara sordum, piyasada yoktu. Çok seneler oluyor. Bak 8 yıl oluyor. 8 yıl oluyor sanırım.
Alt kattaki akrabası demişti bir kadınla kaçtı dediydi. Başka bir kadınla kaçıp gitmiş evden, öyle söyledi. Valla şimdi hiçbir erkeğe güven yok. Ne yaptı ne etti. Ha, gezip dolaşıp gelmiştir. Eşi kabul ettiyse tabii, eve ettim etmedim bilmiyorum da. Onun eşinin de göçmen olduğunu söylemişti bana. Bizim göçmenler pek kabul etmez öyle insanları. Gerçekten kabul etmezler. Yani böyle şeye gider. Aldatan, kötü yola gideni kabul etmezler. Hiçbiri. Ne kadını ne erkeği kabul eder. Evet canlarım, şimdilik videomun burada sonuna geldim. Beni desteklemeyi unutmayın. Bunun yakası da çok bol şeymiş, büyük yapılmış. Örtüden görünüyor. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.